İyi akşamlar. İşimiz Sağlık'ta bugün şeker hastalarında ayak yarası enfeksiyonlarını konuşacağız. Bize S M S ulaşmak isteyen izleyicilerimiz Kon T V yazıp boşluk bırakıp mesajlarını yazarak otuz dokuz altmış dokuza gönderebilirler. Bugünkü konuklarım Necmettin Erbakan Üniversitesi Meram Tıp Fakültesi Diyabetik Ayak Konseyi öğretim üyeleri, Yardımcı Doçent Doktor İbrahim Erayman, Doçent Doktor Mustafa Kulaksızoğlu, Yardımcı Doçent Doktor Zeynep Altuntaş, Doçent Doktor Serdar Toker ve Yardımcı Doçent Doktor Suat Keskin. Sayın hocalarım hoş geldiniz. Aslında bu programda ilk kez e, bu kadar kalabalık bir öğretim üyesi grubunu e, ağırlıyoruz.
Hoş bulduk.
Bizimle birlikte olduğunuz için çok teşekkür ederiz. Diyabetik ayak konseyi ile ilgili konuşacağız ama öncesinde diyabetik ayak nedir? E, izleyicilerimizin farkındalığı açısından onu bir Mustafa hocama sormak istiyorum. Bir de acaba diyabetik ayak çok sık görülüyor da mı böyle bir konseyi var diye sıklığıyla ilgili bilgi verirseniz sevinirim.
Diyabetik ayak e, tabii diyabet hastalarında, yani şeker hastalarında oluyor. E, şeker glukoz metabolizma bozukluğu olarak e, kısaltabiliriz. E, sorun <clears throat> şeker hastalığı çok büyük bir hızla artıyor. on yıl önce yüzde yedi nokta iki iken Türkiye'deki prevalansı şu anda on dört nokta yedi. Tabii obezitenin artmasıyla beraber artıyor. E, şeker hastalarında belli bir süre sonra e, şeker kontrolde gitmezse daha da hızlı olmak şartıyla e, damarlar etkileniyor. Küçük damarlar etkilendiği zaman bu ayak damarlarındaki dolaşım, yine büyük damarlar etkilendiği zaman ayak damarlarındaki dolaşım bozuluyor. Sinirler etkileniyor. Sinirler etkilendiği zaman hastalar ayaklarını hissetmiyor ya da işte yanma gibi, sızma, sızı gibi, üşüme gibi farklı şikayetleri olabiliyor. E, bu tip hastalarda uzun yıllar şeker e, sürdüğü zaman e, enfeksiyonlara yatkınlık artıyor ve e, ayaklar e, büyük risk altında. Tabii ellerimizi hep gördüğümüz için ayaklar çoğu zaman kapalı.
E, bu ayaklarda en ufak bir yara açıldığı zaman bu dolaşım da bozulduysa sinirle beraber e, çok kolay enfeksiyon oluşabiliyor ve normalde kapanması gereken yara e, kapanmıyor. Hatta klasik e, hastaların hikayesidir. Toplu iğne başı kadar başlayıp bazen bütün ayaklara yayılabilir. Diyabetik ayak neyse ki çok sık görülmüyor ama hastaneye başvurularda ya da hastanedeki e, yatan hastaların büyük bir kısmını bazen oluşturuyor. Özellikle mevsimsel, işte sonbaharda Konya bölgesinde daha çok görülüyor ya da ilkbaharda. E, <clears throat> bunları tabii diyabetik ayak geliştikten sonra bir tek şeker kontrolü tek başına yeterli olmuyor. Beraberinde e, multidisipliner yaklaşım gerekiyor. İşte bu konseyin kurulma amacı da zaten buydu. Beraberinde enfeksiyon hastalıkları, ortopedi, plastik cerrahi, zaman zaman kalp damar ve radyoloji bölümleri e, devreye giriyor. Ve e, bu hastaları tedavi etmeye çalışıyoruz hep beraber.
Peki aslında farklı disiplinlerden geldiğiniz için hani benzer soruları belki birçoğunuza iletmek zorunda kalacağım. İbrahim Hocam, şimdi Mustafa Hocam diyabetik ayağı anlattı. Bir de diyabetik ayak enfeksiyonu deniliyor ya. Acaba aynı şey midir? Bir de diyabetik hastalarda enfeksiyon niçin ve nasıl gelişiyor? Bir de diyabetik ayağın belirtilerini sizden alırsam sevinirim.
Tabii, teşekkür ederim. Ben sayın izleyicilerimize de iyi akşamlar diliyorum. Diyabetik ayak, diyabetik ayak enfeksiyonlarını daha üst kapsayıcı bir şey tabii. Hepsinde enfeksiyon gelişmiyor. Bir kısmı sadece yürüme bozuklukları, postür bozuklukları, şekil bozuklukları olabilen hastalar iken enfeksiyon ayrı bir süreç olarak ilerliyor. Özellikle de açılmış, ülsere olmuş bir yarada ilerleyen süreçte e, özellikle e, Mustafa Hoca'nın da belirttiği gibi damar akımının yetersiz kalması, burada doku oksijenizasyonunun bozulması, e, yine duyu kaybı gibi nöropati dediğimiz duyu kaybı gibi nedenlerle burada mikroorganizmaların yoğunlaşması enfeksiyonu başlatıyor. Bu enfeksiyonun en önemli belirtisi e, ağrı yanında orada pürülan akıntı dediğimiz yara, yara yerinde akıntının olması, cerahat şeklinde gelen bazen kötü kokulu, çevresinde böyle siyahlaşmış dokular bulunan, e, kızarıklık olan, ısı artışı olan e, yaradaki durumlar enfeksiyon belirtileri. Bunun yanında sadece yara yerindeki belirtilerle birlikte bir takım e, laboratuvar tetkikleri, işte burada e, enfeksiyonun kendi e, laboratuvar belirtileri yanında görüntüleme yöntemleriyle hı hı. elde ettiğimiz M R gibi, sintigrafi gibi veya anjiyografi gibi tetkiklerle elde ettiğimiz sonuçlarla bütüncül olarak tanımlanan, tabii ki sadece laboratuvar tetkikleri veya enfeksiyoncunun bakması değil, işte burada bulunmamızı da bu kadar kişinin birlikte multidisipliner dediğimiz çoklu bölümler tarafından değerlendirilmesinin amacını hep birlikte bir karar vermek. Yani bu enfeksiyon mudur değil midir veya enfeksiyonun ne aşamasındadır? Belki ilerleyen süreçlerde bunların te- tanı ve tedavi e, yönetimlerinde tekrar konuşacağız. E, bu şekilde e, tanımlayabileceğimiz önemli, e, şöyle diyelim, travmatize olmaması, travma sebepli olmayan şeker hastalarının şeker hastalığı ilişkili hastaneye en çok yatış sebepleri enfeksiyonlardır. Ve maalesef bu enfeksiyonların önemli bir kısmı doku kaybı, hatta organ kaybı dediğimiz ekstremite kaybı. Serdar Hoca belki bunlardan bahsedecektir biraz. Maalesef buna kadar ilerliyor. Tabii bunun da en çok sebebi gecikmiş olgulardır. Onun için zaten bizim de hepimizin burada bulunma amacı e, bu hastalarımızın erken dönemde nasıl yakalayabiliriz? Onlar da nereye başvurmaları gerekiyor? Buradan bu mesaj çıkarsa herhalde sonuç alınmış olur diye düşünüyorum.
Mutlaka sonunda bu mesajı da tekrarlarsanız sanırım daha iyi olacaktır. E, peki hocam, diyabetik ayak konseyi nasıl oluştu ilk olarak? Her hastanede var mı yani? Sadece e, sizin çalıştığınız yerde mi var?
Şimdi bu, bu olgular için zor olgular diyebiliriz. Yani literatürde zor vakalar. Zor vaka olmasının birkaç sebebi var. Ee, en önemli sebebi sizin söylediğiniz gibi e, bir ekip kurulamıyor. En önemli sebebi bu. Yani hastanelerde tek başına kimse bu işlerle uğraşmıyor, uğraşamıyor, zaman ayıramıyor veya hasta ulaşamıyor. Zor vaka almasının bir sebebi bu takımın olmaması. İkinci sebebi e, bu hastalar yani glikoz kontrolünün zor olması. Bunun yanında immün kontrol dediğimiz bağışıklık fonksiyonları ile ilgili bir takım yetersizlikler. Bir de tabii bizim açımızdan enfeksiyon bakış açısıyla baktığımızda zor mikroorganizmaların, yani antibiyotiklere, çok antibiyotiğe dirençli mikroorganizmaların da özellikle son otuz yıla baktığımızda son yirmi yıl içerisinde ciddi mikroorganizmaların artık e, bu hastalarda izole edilmesi tedavilerini zorlaştırıyor. Bunları göz önüne aldığımızda e, bir ihtiyaçtan doğmuş oldu. Tabii bu hastaların hastane içerisinde dolanmaları, bir yerlere başvurup sonuç alamamaları. Hatta küçük bir örnek vermek isterim. Çok yakın zamanda benim de haberlerden izlediğim, Samsun'dan İstanbul'a getirilip yedi hastane tarafından kabul edilemeyen herhangi bir sebeple, artık yoğun bakım ünitesinde yatak bulunmadığı için veya böyle bir takım çalışması olmadığı için bir e, vakayı dinlemiştim ben de medya aracılığıyla.
Bu ihtiyaçtan doğdu. Ne zaman? iki bin sekizin bizim hastanemizde Necmettin Erbakan Üniversitesi Meram Tıp Fakültesi'nde iki bin sekizin Aralık ayında e, kurulmuş. Ondan beri her hafta Perşembe günü saat dokuzda e, böyle bir e, takım çalışması olarak düzenli olarak biz bazen hocalarımızdan izinli olan veya e, toplantılara katılmak için yurt dışına giden hocalarımız olursa onun yerine diğer öğretim üyesi arkadaşımız gibi e, eksiksiz e, yüksek katılımlı değerlendirmeyle yaklaşık üç yüz elli toplantı diyebilirim. Yaklaşık sekiz yıldır kesintisiz yapılan e, bir çalışma. E,
Burada biraz önce e, hani çok emek vermişsiniz, az sayıda değil ve her hafta toplanıldığından bahsettiniz.
evet.
Biraz önce biraz Mustafa Hocam değindi, evet farklı disiplinler var, uzmanlık alanları dedi. E, burada olmayan uzmanlık alanları da var mı? Hangi disiplinler katılıyor bu konseye?
Yani şu anda e, normal katılan beş disiplin var ama bunun yanında e, ihtiyaca göre e, kardiyovasküler cerrahi yine aynı şekilde ihtiyacı olduğunda katılabilen e, ek bir disiplin olarak, ama temel olarak enfeksiyon hastalıkları, endokrinoloji, plastik cerrahi bölümü, ortopedi ve radyoloji ünitesi e, temel çekirdek kadroyu oluşturuyor.
E, peki Diyabetik Ayak Konseyi ne yapar?
Şimdi biz bu çalışmalara multidisipliner, çok e, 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 farklı kliniklerin bir arada ki dünyadaki diyabetik ayak infeksiyon kontrol rehberlerine baktığımızda iki tane temel şey var. Bir, hastaya eğitim verin. İki, multidisipliner çalışın. Yani bu konuları biz de olduğu gibi uygulamaya çalışıyoruz. Ee, bu toplantılarda hastalar tek tek hangi bölümde yatıyor olursa olsun, ortopedi kliniğinde de yatıyor olsa, enfeksiyon hastalıklarında da yatıyor olsa fark etmez. Mutlaka e, bu konsey toplantısında değerlendiriliyor. Yeni tedavi süreçlerine ihtiyaç var mı? Yeni tanı süreçlerine ihtiyaç var mı? Kontrollere ne zaman gelsin? M R çektik, M R'ını bir daha ne zaman çekelim? Veya Suat Hoca'ya anjiyo ihtiyacı var mı Suat Hocam? Siz anjiyoda ne yapmak istersin? Buradaki bir önemli sonuçta bu hastaların konsey aracılığıyla çok hızlı sonuçlar e, işlerinin ilerleyebilmesi. İşte Suat Hoca anjiyo yapalım deyince yarım saat sonra hastayı gönderin ben ilgileneceğim diyor. Bu tip sonuçları olan veya Zeynep Hoca e, ben plastik cerrahi polikliniğine geçiyorum, hastayı bir saat sonra bana gönderebilirsiniz şeklinde hızlı, etkin e, yönetimleri uygulamaya çalışıyoruz. Bunun hastalar açısından net sonucu hızlandırılmış işlemlerinin yapılıyor olması, bir de çok hoca tarafından e, en ince noktasına kadar değerlendiriliyor olması çok önemli bir şey olduğunu ben düşünüyorum.
Konseyin yani kolaylaştırıcı özelliğinden bahsediyorsunuz aslında. Hepinizin orada aynı fikirde olması ya da hastayı belki bir arada konuşmak e, oldukça kolay sonuca ulaşmayı hastalar açısından da sağlıyor diye düşünüyorum. Bir de hocam sizlere şeker ayak grubu deniyormuş. Öyle bir şey duymuştum.
Yani çok hoşumuza da en azından gitti. Siz mi diyorsunuz isim <laughs> babası veya annesi misiniz? Her yerde mi deniyor tabii, onu da bilmiyorum ama.
Yok, onu, onu Zeynep Hanım önermişti şeker ayak diye.
Öyle. Çok, çok güzel düşünmüşsünüz yani, çok da e, hoşumuza gitti.
Öyle gidiyor.
E, peki Mustafa Hocam, e, yani bu diyabetik ayak konseyine başvurmak için hastalar aslında nasıl ulaşacağını bilmeyebilir. Nereye e, gelmesi gerekiyor ve başvuru yapıldıktan sonra da onları nasıl bir süreç bekliyor?
Tabii diyabetik ayağı <clears throat> konseyine çıkmaya hastalar karar vermiyor. Hani doktorlar karar veriyor.
Evet.
Genelde işte endokrin, ortopedi, plastik cerrahi ya da enfeksiyon kliniklerine ya da polikliniklerine başvuran hastalardan gerekli görülenleri işte asistanlarımız ya da uzmanlarımız hazırlıyor. Ee, bize o gün hastayı da getiriyor. Çünkü yara çoğunda enfeksiyon olduğu için onları da görmemiz gerekiyor. <clears throat> Onlar çıkartıyor. Ee, herhangi bir polikliniğe başvurduğu zaman, yani bu grubun içinde herhangi bir polikliniğe başvurduğunda eğer o poliklinikteki doktor ya da öğretim görevlisi konseye çıkmasını uygun görüyorsa konseye çıkartılıyor zaten.
Evet. E, konseye çıkartılıyor nasıl olduğunu ama bir de tanı aşaması var e, tabii ki. E, Suat Hocama da e, tanı aşamasında kullanılan radyolojik yöntemler neler onu sormak isterim ve nasıl patolojik bulgular e, karşılaşıyorsunuz?
Şimdi tabii radyolojide çok farklı modaliteler var. Aslında diyabetik ayak konusunda radyolojiden istenen iki tanı var öncelikli olarak. Bir tanesi osteomiyelit, yani kemik enfeksiyonunda var mı yok mu? Yani kemikte bir osteomiyelit var mı yok mu? Radyolojinin bunu söylemesi isteniyor ve akut mu yoksa kronik mi? Buna yönelik bazı e, tanısal yöntemlerimiz var. Mesela öncelikli olarak direkt grafi kullanıyoruz. Direkt grafide osteomiyelit var mı yok mu veya kemikte herhangi bir değişiklik yapmış mı? Patolojik bir durum var mı, görüntü var mı? Bunu anlamaya çalışıyoruz. Tabii direkt grafide her zaman e, istediğimiz sonuçları alamayabiliyoruz. Yani bunun bir üst e, radyolojik tetkiki mesela M R görüntüleme veya manyetik rezonans görüntüleme yöntemiyle daha iyi tanı koyabiliyoruz. Özellikle yumuşak dokuları değerlendirmekte çok daha üstün bir yöntem. Hatta kemikte de bir osteomiyelit akut safhada, kronik safhada var mı? Bir komplikasyonu var mı? Hatta ne kadar süredir bu var? Daha önce geçirilmiş bir osteomiyelit olgusu var mı? Bunları da biz manyetik rezonans görüntülemeyle ayrıntılı bir şekilde görebiliriz.
Hı hı.
Bunun dışında ultrasonografiyi kullanabiliyoruz. Özellikle e, diyabetik ayak hastalarında vasküler bazı patolojiler de oluyor. Bu patolojilere de Doppler ultrasonografi dediğimiz bir renkli Doppler görüntüleme yöntemiyle bir şekilde gösterebiliriz. Tabii tedavi aşaması da var. Bunları da daha sonra konuşacağız.
Hı hı.
Bunun dışında tomografiyi çok fazla kullanmıyoruz açıkçası.
Evet. Hı hı.
Vasküler bir patoloji olduğu zaman M R anjiyografi de yapabiliriz.
Evet.
Bir şekilde damarlarda herhangi bir tıkanıklık var mı? Özellikle alt ekstremitede, kasıktan aşağı bölgede ayak bileğine kadar olan seviyede herhangi bir vasküler patoloji var mı? Yani bizim müdahale etmemizi gerektirecek bir durum varsa biz bunu M R anjiyografiyle ayrıntılı olarak gösterebiliriz.
Gösterebiliyoruz. Teşekkür ederim. Ee, Mustafa Hocam, peki biraz önce söylediniz ya, hasta genellikle başvuruyor, yani hangi disipline e, başvuruyorsa e, bizlere polikliniklere başvuruyor. Peki e, diyabet hastası ayak yarası çıktıktan sonra size başvurduğunda o aşamada neler bekliyor hastayı?
Şimdi tabii yaranın e, işte büyüklüğü, derinliği, e, diyabetin yılı, diyabetin nasıl kontrol altında olup olmadığı, hastanın başka sosyoekonomik faktörleri hepsi bu yaranın nasıl gideceğine genelde karar veriyor. E, yara eğer yüzeyel bir yaraysa e, çoğunlukla başarılı olarak kapanıyor. Ama Suat Hocam'ın da dediği gibi eğer yara kemiğe ulaşmışsa bunun tedavisi çok daha uzun sürüyor. Hem damardan antibiyotikler e, uzun süre, en az işte bir ay, bir buçuk ay verip e, kemikteki enfeksiyonu iyileştirmeye çalışıyoruz. Eğer bu arada tabii ki hem kan basıncının hem kan şekerlerinin çok iyi kontrol altında olması lazım ki yara iyileşmesini hızlandıralım, en azından yavaşlatmayalım. Ee, bazen başarısız olduğumuzda da tabii maalesef e, işte ayak ya da uzuv kaybına sebep olabiliyor ki diyabetik ayak tüm dünyada, Türkiye'de de bu böyle, e, non-travmatik amputasyonların, yani bir kaza sonucu oluşmayan işte e, uzuv kayıplarının en sık ve en e, önemli sebebi ve önlenebilir bir sebep bu. O yüzden hani bunun üstünde bu kadar e, durmaya çalışıyoruz. Eğer hastalar bazen çok geç geliyor, umursamıyor ya da ulaşamıyor e, hastanelere ya da başka bir sebeple. Tabii enfeksiyon kemiğe ulaştıktan sonra onun takibi ve tedavisi çok daha zor. Maliyet olarak baktığınız zaman da e, bir şeker hastasının e, maliyetinin beş katı kadar daha fazla maliyet genel e, tabloya baktığınız zaman e, ülkeye de maliyeti oluyor.
Peki diyabet regülasyonu, hani iyi bir tedavisi var, onu takip ediyor, uyguluyor. Ayak yarasını etki eder mi?
Tabii ki eğer şeker hastalığı zaten iyi gidiyorsa beraberinde tabii damar hastalıkları ya da nöropatik e, hastalıklar bir tek şekere bağlı değil. Ek risk faktörleri var. Sigaradır, e, hijyendir, e, bazı ayakları travmadan, işte çarpmadan korumaktır.
Eğer bunlara dikkat ederse bütün hayatı boyunca hiçbir yara görmeden ya da hepimizde olan yaralarla beraber hayatını devam ettirip hiçbir e, ciddi e, diyabetik ayak yarası olmadan hayatını devam ettirip sonlandırabilir.
Çok rahatlıkla sonlandırabilir diyorsunuz. Ben aslında cerrahi birimlere geçmeden önce sizlere hocam henüz söz vermedim ama yine enfeksiyon hastalıkları tedavi yaklaşımlarında diyabetik ayakta neler yapıyor onu öğrenmek istiyorum. Sonra da tabii ki cerrahi durumunu konuşacağız.
Tabii. Bizim temel yaklaşımımız, e, tabii cerrahları burada biz çok zorluyoruz sağ olsunlar. Çok da yardımcı oluyorlar. Örnek alıp mikroorganizmayı tanımlamak bizim için. Hele hele bugün artık e, dünyada antibiyotiklerin çok etki etmediği bir dönemdeyiz maalesef. İşte karanlık antibiyotik çağı dedikleri dönem maalesef. Bu, bu dönemde illaki mutlaka mikroorganizmayı tanımlamak, mikroorganizmaya hangi antibiyotik duyarlıysa bunu vererek etkin bir tedavi. Tabii bu süreçler kısa süreçler değil açıkçası. Ee, biraz önce Mustafa Hoca da bahsetti. Ee, eğer kemiğe ulaşmışsa bu enfeksiyon süreç daha da uzayacak. Yani nereden baksanız dört haftadan aşağı olmayan, bazen altı sekiz haftayı da bulan e, tedavi süreçleri olacak. Burada biz antibiyotik tedavileri kullanıyoruz. Ama bizim için temel yaklaşım doku örneği almak, mikroorganizmayı üretmek, mikro üretebilirsek, bulabilirsek, e, buna duyarlı olan antibiyotik neyse, ki burada başka sorunlar da var tabii. Çünkü profesyonel bir yaklaşım gerektiriyor bu tedavi yönetimi. Yani e, diyabetik hastaların önemli bir bölümünde nefre, böbrek problemleri olan, böbrek yetmezliği olan hastalar. Burada böbrek e, üzerine etki etmeyen antibiyotikleri tercih ederek, böbreğe zarar vermeden koruyarak e, molekülleri kullanmak temel yaklaşımımız bu şekilde. Artı tabii ki yaranın e, kötü dokularının uzaklaştırılması. Tabii burada mutlaka ki cerrahi tekniğin e, bu enfeksiyonun iyileşmesine, yine şeker regülasyonunun biraz önce de konuşuldu, e, yara iyileşmesine, enfeksiyonun kontrolüne çok önemli bir e, katkısı olacaktır. E, Mustafa Hoca'nın söylediği çok önemli bir şey, ben onu tekrar etmek istiyorum. E, diyabetik ayak enfeksiyonları çok önemli enfeksiyonlar, önemli komplikasyonlardır şeker hastalarında, ama çok önemli bir yönü daha var. Önlenebilir, e, organ kaybı önlenebilir enfeksiyonlardır. Belki programın sonunda bunu da konuşacağız.
Hı hı.
Nasıl kontrol edebiliriz diye orada bunları da konuşmuş olacağız.
Oldukça yani önlenebilir olması oldukça önemli değil mi? Bu multidisipliner çalışma ya da yapılan verilen hizmet çok güzel.
Tabii.
Ama önlenebilir bir şeyi de keşke toplumda hani azaltabilsek en azından bu seviyeye gelmese, düzenli tedavilerin olsalar diyabetik ayakla karşılaşılmasa çok daha tabii ki iyi olacaktır.
E, artık e, hani e, dahili birimlerle hani konuştuktan sonra e, cerrahi anlamda ne yapılıyor bizim için oldukça önemli. E, çünkü yara bakımı ve cerrahi uygulamalar genellikle insanları korkutuyor, değil mi? Diyabetik ayağı olan insanlar en son ona gitmek isterler mutlaka. E, ben e, Zeynep Hocama dönmek istiyorum. Siz plastik cerrahide yara bakımı adına ve cerrahinin hani tedavi uygulamaları adına neler yapıyorsunuz?
E, tabii biz de <clears throat> diğer bütün konseydeki arkadaşlarımız gibi, hocalarımın da söylediği gibi e, esas primer amacımız e, uzuv kaybını önlemek. Yani uzuv kaybı, hasta ayağını kaybetmemesi için elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Bunun için biz cerrahi olarak hastaya bir, e, bize geldiğinde genelde e, ayakta bir yarayla geliyor. Ve bu yaradaki ölü dokular, e, hocalarımın da daha önce bahsettiği gibi işte kokan, e, gerek kemik dokularda gerek, gerekse yumuşak dokularda e, ölü dokular oluyor. Ve biz bunları cerrahi olarak temizliyoruz. E, gerek enfeksiyon aşamasında gerekse m, dahili birimlere bu konuda e, yardımcı olmaya çalışıyoruz. E, tabii yarayı cerrahi olarak temizledikten sonra, ölü dokuları temizledikten sonra bizim plastik cerrahide e, özel olarak uygulandığımız bazı e, pansuman yöntemleri var. E, bu yöntemler, bu yöntemlerle, pansuman yöntemleriyle hastalara e, gerek günlük gerekse iki günde bir e, pansuman e, değişimiyle, özel pansuman değişimiyle, e, hastaya uygun pansuman seçimiyle e, tedavisini yapıyoruz. E, tabii <laughs> Şimdi genelde e, bu diyabetik hastalar ayaklarında his kaybı olduğu için, e, uzun süreli diyabete bağlı ayaklarında his kaybı olduğundan e, cerrahi sırasında genellikle ağrı hissetmezler.
Ağrılı bir yöntem mi?
E, dolayısıyla işlem ne kadar böyle agresif gibi <laughs> görünse de hastalar çok ağrı hissetmezler. E, ayrıca e, şunu hastalara bence özellikle söylemek lazım. E, bu tedavi süreci uzun bir tedavi. Yani hemen e, böyle hani bir haftada on günde hallolacak bir tedavi değil. Hastalarımız sabırlı olmalı ve bütün doktorlarımızın, yani enfeksiyon hastaları, endokrin, ortopedist, radyolog, yani bütün arkadaşlarımızın değerlendirmesi sonucunda çıkan kararlarımıza e, özellikle e, riayet etmeliler. Yani e, hastalarımızdaki en büyük sıkıntı bu. Hastalarımıza e, önerilerde bulunuyoruz. Hastalarımız tamam diyorlar, sonra uygulamıyorlar. E, bu bizim önerilerimize e, riayet etmelerini ben özellikle rica ediyorum.
Aslında iyileşmek istiyorsak o önerilere demek ki her hastalıkta olduğu gibi onda da çok dikkat edilmesi gerekiyor.
Evet.
Diyabet hastalığı kronik bir hastalık olduğu için zaten büyük ihtimalle ilaç kullanmaktan çok sıkılmış ve yıpranmış oluyorlar. Biraz sanırım onda negatif etkisi diyabetik ayakta da sizlerde de görülmekte. Plastik cerrahinin yaklaşımını e, gördük. Peki ortopedistler cerrahi anlamda neler yapıyorlar? Sizden daha çok korkuyorlar. Amputasyonlar var, ayağım kesilebilir diye düşünüldüğü için.
Kesip atıyor.
Şimdi zaten bu program bir yarar da belki böyle bir algıyı e, yıkmaya yönelik olacak. Çok ilginçtir. Buraya gelirken işte hastaneden bazı öğretim üyesi arkadaşlarımızla karşılaştık. İşte İbrahim abi falan. E, hocalarımızdan biri dedi ki hocam siz de amputasyonu mu anlatacaksınız? <laughs> Şimdi ortopedi deyince amputasyon, böyle bir şey yok. Yani bizim niyetimiz sadece amputasyon yapmak değil tabii ki. Yani bir uzvun alt ekstremitenin, ayağın hasta için ne kadar önemli olduğunu e, bizim direkt mesleğimiz bu olduğu için çok iyi biliyoruz. Böyle bir amacımız yok. E, ben şöyle tanımlıyorum. Diyabetik ayak, diyabet hastalığının hastada, hastanın iskelet sisteminde görünür hale gelmesidir. Yani hocalarım çok iyi anlattılar. İki tane önemli komponenti var. Hastanın duyu sistemi bozuluyor, dolaşım sistemi bozuluyor. Bunun için bizim tabii ki bu hastaları tek başımıza mücadele etmemiz söz konusu değil. Bu hastanın endokrin problemlerinin, enfeksiyon problemlerinin de bizim yaptığımız işlemlerle beraber düzeltiliyor olması lazım. Yoksa ne kadar cerrahi müdahale yaparsanız yapın, sonuçta o korktuğumuz amputasyona iş gidecektir. E, optimal şartlarda tedavi edildiğini düşündüğümüz bir hastada e, bizim yaptığımız iş mümkün olduğu kadar hastanın uzvunu korumak, kurtarmak. Burada e, üzerine durulması gereken bir şey daha var.
Bunu söyleyelim hocam. Mümkün olduğunca hastanın uzvunu kurtarmak dediniz yani korkulan bu zaten.
Evet, tabii ki. Yani daha eskiden belki anlayış şöyleydi. Yani diyabetik ayak olan hasta biraz da e, kontrolü iyi değilse amputasyon yapmak lazım. Yani gangreni kesmek lazım ki hasta kurtulsun. Hep böyle bir anlayış vardır ya. Bir yere kadar bu doğru tabii ki. Yani e, artık yapacak bir şey kalmadığı zaman amputasyon gerçekten kurtarıcı ve çok yararlı bir ameliyat. Ama e, yapılan araştırmalarda görülmüş ki yapılan pek çok amputasyon, belki yüzde yirmi yüzde otuzuna kadar yapılan amputasyonlar gereksiz amputasyonlar.
Hocam amputasyon deyince belki izleyicilerimiz
E, uzuv kesme diyelim. E, bunların büyük bir kısmı Amerika'da yapılan bir çalışmaya göre kurtarılabilecek gereksiz yapılan amputa- e, kesmelermiş. E, e, uzuv kayıp, kayıplarıymış. E, demek ki bunlar yapılmayabilir. E, diyabetik ayak deyince aslında hep mesela yaradan, enfeksiyondan falan e, konu açıldı ama burada her zaman enfeksiyon ya da yara olması şart değil. E, diyabete bağlı gelişen nöropatide, yani sinir sistemi bozukluğunda, periferik sistem bozukluğuna bağlı hastanın kemikleri ve eklemleri etkileniyor. Hastanın ağrı duyusu ortadan kalktığı için ayak mikro travmalara çok açık hale geliyor ve zaman içinde hastanın eklemleri bozulmaya başlıyor. Ayak şekli değişiyor hastanın. E, ayak şekli değiştiği için bası noktaları değişiyor ayakta. E, ve bu bası noktalarının değişmesinden dolayı yaralar meydana geliyor. Aslında erken dönemde bunlar görülebilse ve e, bu dönemde bazı müdahaleler yapılabilse diyabetik yara ve diyabetik enfeksiyonlar belki gelişmeyecek. E, burada ortopedistlere özellikle e, e, çok büyük görev düşüyor. E, buna Charcot artropatisi diyoruz. Diyabetikte oluyor. Başka sebepleri de var ama en çok diyabetik, diyabet hastalığında gözüküyor. Burada yanlış tanılar çok oluyor. Yani e, İşte konjenital ayak şekil bozukluğu zannedilebiliyor. Herhangi bir travmaya olmuştur, bağlı olmuştur diye düşünülebiliyor vesaire vesaire. Pek çok yanlış tanı koyma e, sebebi var. E, ayak şekil bozukluğu başladığında hastanın hiçbir şikayeti yok. Bakın bazen hiç ağrısı olmuyor. E, bazen hafif bir enfeksiyona benzer bulgusu olabiliyor başlangıç döneminde. E, ama çoğu zaman şikayeti olmayabiliyor. Sadece ayağının şekli bozuluyor. Bu dönemde müdahale etmek gerekebilir. İlk müdahaleler tabii ki konservatif yöntemler, koruyucu yöntemler, cerrahisiz. Daha sonra işte o çıkıntıları e, keserek e, tedaviye devam etmek lazım.
Hocam size döneceğim ama şimdi küçük bir reklam aramız var. Sonra tekrar birlikteyiz.
P R P nedir?